Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ile jüri görevini üstlendiği MasterChef programıyla adını geniş kitlelere duyuran Mehmet Yalçınkaya konuk olduğu bir programda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Ahmet Mümtaz Taylan'ın sorularını yanıtlayan Yalçınkaya, babasıyla ilgili yaptığı bir itirafla boğazları düğüm düğüm etti. İşte Mehmet Yalçınkaya'nın o açıklaması. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ünlü şef Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ile jüri görevini üstlendiği MasterChef programıyla adını geniş kitlelere duyurdu. Yarışmadaki sert çıkışlarıyla adından söz ettiren Yalçınkaya bu kez bambaşka bir olayla gündem oldu. Ünlü şef konuk olduğu bir programda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Ahmet Mümtaz Taylan'ın sorularını yanıtlayan Yalçınkaya, babasıyla ilgili yaptığı bir itirafla boğazları düğüm düğüm etti. Yalçınkaya'nın 2020 yılında vefat eden babası Seyfettin Yalçınkaya ile ilgili itirafı programa damga vurdu. Ahmet Mümtaz Taylan program sırasında Mehmet Yalçınkaya'ya "Kaçamazsın, babandan da bahsedeceğiz. Neden babandan hiç bahsetmiyorsun, çiftçi diye mi?" sorması üzerine ünlü şef çok konuşulacak bir itirafta bulundu. Yalçınkaya çocuk yaşlarındayken evinden uzak noktalarda çalıştığı için babasıyla çok vakit geçiremediğini dile getirdi. Yalçınkaya şöyle konuştu: "Babamdan niye hiç bahsetmiyorum? Babam öldükten sonra çok bahsettim. Benim içimde ukdedir. Babamla ben çok zaman geçiremedik. Çok küçük yaşta amcamın yanına çıraklığa gittim. Farklı tesislere, otellere, uzaklara gittim. Babamla toplasanız 3 sene anca geçirmişimdir ya da 4 sene. Hep bayramlarda, senelik izinlerimde babamla birlikte oldum." Babasıyla ilgili bir itirafta da bulunan ve konuşurken gözleri dolan Mehmet Yalçınkaya sözlerini şöyle sürdürdü: "Bir şey itiraf edeyim, babam öldüğünde acaba üzülecek miyim diyordum. Çünkü çok az zaman geçirdik, onu çok severdim içten içe. Çok az zaman geçirdiğim için, uzak kaldığımız için babamla ilgili üzülür müyüm diye düşünüyordum. Öyle değilmiş. Yandım, hem de nasıl yandım." Mehmet Yalçınkaya'nın bir süredir hastanede tedavi gören babası Seyfettin Yalçınkaya 23 Temmuz 2020'de vefat etmişti. Seyfettin Yalçınkaya vefatının ertesi günü memleketi Bolu'da son yolculuğuna uğurlanmıştı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.